Bak, sen benim maymunuma.
Bakayım. Aa bu bunun buzu varmış.
Ece çıkartamıyorum.
Ay ne güzel. Çıkarma çıkarma, fotoğraf çekin. Baksana bak. Ne kadar yumuşakmış ya.
Şu.
Teşekkür ederim.
Otmara'ya git gör Siminos'tan video.
Aboy.
O yiyor.
Güle güle oynayın, güle güle kullanın.
Ha.
Aa, Sevinç. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Evet.
Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Mamandan hediye yok, ben bir şey almadım.
Olsun abi yapayım.
Teşekkür. Güle güle giy.
Teşekkür ederim.
Onlar
Güle güle giyin ya. Güle güle. Benim olsun bu ya. Ben bunu götüreyim.
alın bu büyük kutularınızı açın.
Abo, büyük kutular da varmış ha.
Alın Aleyna büyük kutularınızı açın.
Büyük kutularımız var.
Herkes kendi seçtiği ona göre.
Bu benim.
Ana tamam, sen de onu seç o zaman.
Bu da benim.
Aa.
Şurada oturun yere. Açın. Düzgünce acele etmeyin, şey yapmayın. Bakın oraya. Herkes kendi açtı o kendininki.
Neyse bunu yemek.
Giy kan ayakkabını Sevinç.
Acaba ne var orada?
Ne?
Ne var içinde?
İnşallah porsemezdir ayağına.
Oyuncak var bunun içinde.
Yine de açacağız.
Barbie!
Aa!
Abi Barbie abi.
Aç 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 aç.
Tam istediği şey çıktı.
Seçtim istediğim oldu. Ay ne var içinde? Açsana, orada oturarak aç. Orada aç. Orada oturarak aç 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 aç.
Al Lamborghini senin Lamborghini. Anne ne yavaş.
Ey, kırarak açma, kırarak. Dur oradan değil. Nereden açılıyor bunun kutusu?
Kaç
Mu?
Ben buradan.
ayağına ayırken Sevinç.
Ecrandan buradan açışım geldi.
Yavaş yavaş şey yapmayın. Dikkat edin. Oraya zaten yapışmış o.
Aa, lan onu açamadık biz.
Sevinç yardım et.
Oh.
Oraya otur da yardım et. Öbür tarafa otur Sevinç.
Hangi?
Öyle arkasına.
Abo. Bakalım ne çıkmış. Çek bakalım, çek bakalım ne çıkmış.
Galiba Aleyna'ya kime et?
Ben çekmiyorum.
Evet.
Abo.
Abi çıktı.
Çek.
Çekilmiyor, arkası bağlı oluyor olmuyor.
Ha, dur bakayım.
Komik.
Arkası bağlı oluyor. Sevinç bıçak mı bir şey getirin ona.
Tamam tamam bak.
Ablam yapıyorsun.
Gel Bekle Aleyna.
Anne. Anne. Anne.
Bıçak gerek yok. Şöyle çeksen de çıkıyormuş ha.
Hadi
Sevinç. Şöyle çeksen gücünü çıkar böyle bak.
güzel.
Ucundan tutup çeksen.
Ucunu tuttum ben.
Ay.
Sizinki farklı, iki farklı.
Ee, bilmiyorum.
Adam Türk'e.
Onun tekerleği yok. Ha, var mı? Ay benim olsun bu ne ya?
Benimki Lamborghini arabası. Lamborghini. Böyle koyup da geçirebiliriz var.
Basma üstünden Lalima, basma, kırılır, basma.
Bilme bilme bir şeyler düştü böyle. Bu ne benimki? Arabanınki mi?
Ay ya çıkandırır onu. Ya çıkmadım.
Ne?
Ama çok çok çok. Ben seni seviyorum.
Nerede?
Böyle de geliştirebiliriz arabayı.
Sizler bilmeseniz ben bilmem nerede olsa zatlar.
Anne ben onu, onu yırtıyordum. Ne yapayım Aleyna açılmıyor.
Akışlık.
Kim almış bunları? Çok güzelmiş ha.
Aa,
Koparmayın, güzelce oynayın. Duydunuz mu? Hiçbir şeyini.
Bakın burada da bir şeyler varmış. Bunu açmamışık. Bu ne?
Bu tamam nasıl? Aleyna değişik şekilde her şeyi açıp falan yapıyorlar.
Ee, öyle değil zaten, değişik araba o.
Aa bunlar, bunları
Burasına yapıştıracağım.
Şu an yapıştırma, açma onu.
sıkıştıralım mı?
Sonra açarsın, sonra yapıştırırsınız. Şimdi değil acı.
Ama yapıştırmış.
Aleyna getir onu. Orada şey yapıyor.
Sizler yırttınız mı? Sen yırttın açtık. Bakın bakın.
Aleyna yırttı, ben mi yırttım?
İçine taşlayın zatlarını.
Uy, abla.
Nereye koyuladı sen?
Benimkinin sıkıştırları yok mu?
Ver bakayım.
Bir gerçekli bir şey.
Bu olması da olur aslında da. Bundan.
Uy uy uy.
Çıkarır mı bunları?
Ver arabasını.
Uy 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 uy.
Aleyna al.
Ama kocaman.
Ya zatlarla koyular buraya.
Kocaman öcek.
Yok yok boş verin koyulmasın bana da o da biz şey yapıyor.
Benimki kendisi çalışıyor.
O koyulmasa embaladılar.
Aleyna.
Alın artık ben de araba.
Al. Ben bineyim buna işe gideyim buna binip.
Aleyna al.
Buna bineyim ben işe gideyim.
Hayır. Hayır. Benimki Elsa.
Çıkarma Aleyna, çıkarma Aleyna.
Aleyna çıkarma Aleyna.
Elsa.
Saçını da bozmayın onu.
Bunun kellesinde hem bir zat var kırılmasın diye çıkarmalım kellesinin arkasındakini.
Ova. Duraversin, boş ver.
Ha, koyuyorsun oynamasın.
Bu zatları içine taşlama Maral.
Bak
Vay vay vay. Ey ayı benim olsun ya.
İlk önce bana bir ay.
Ay bu benim olsun ya.
Hayır, hayır. Uy. Hadi.
Babamın dediği gibi kendi boyu kadar.
Bak.
Tabii o kadar tutar Maral, bunlar yumuşak kaliteli.
Ne kadar?
Uy uy uy.
Uy, uy, uy.
Şuna bir şey sana.
Aa, ona ne on iki veremiz de son alıp koyuver. Aleyna çık oradan düşersin. Şimdi açkan ne bu jingle bang burada para oynasın ha. Fatih yengem giymedin ya.
Alina bırak. Giyeceğim başka şey yok mu?
Bunlara dokunmayın tamam mı?
Ne?
Asya gelsin.
Onları isterseniz kaldırırım.
Asya gelsin sonra.
Ama şey koymaz benim. Bu da benim.
Saçını niye tutuyorsun öyle düzgün oyna şunu Aleyna.
Bu Rumi'ye benziyor. Çünkü Rumi'nin saçları böyle.
Harfleri götürüyorum çünkü.
Çünkü bak ben. Bu kimin? Ama bu kimin kimin? Ey bu kimin? Senin. Ama seninki Rumi'dir. Aa bak burada bir şey var. Hoya hoya hoya. Hoya hoya.
Götür. Bak. Bak bir şeyler düşürüyorsunuz.
Ha?
Sevinç al. Düşürdü yine örün kenarına.
O kimin?
Senin kırdın bile. Ne? Aşığı.
Aşırı bastırmadan sürünler.
Yok.
Kırmadın mı?
Şunu al, o kalsa ya.
Dur şunu yanlış yaptım.
Göremez misinler bu kara zatlar?
Oynayın bakayım sonra şey yaparsın. Hadi oynayın bakayım. Aleyna oynayın bir bu tarafa geç. Dediğimi yapın. Lalba kalk sen de dans yap hadi. Dans yapın hadi.
Evet.
Olmadı.
Bu mıydı? Ama bunun kadar fazla neydi? Ben bunu kaldırıp koyayım. Son video bittikten sonra ben bunu yapıştırayım.
Mexico.
Küçük <coughs> oy. Şöyle. Ha?
Öyle ay anneciğim.
Uy, çok güzelmiş yumuşacık ya. Ben bunu sarılıp yatacağım ya.
Hayır.
Buna sarılıp yatacağım ben ya. Ben buna sarılıp yatacağım. <laughs>
Ana. Ana.
Ben sarılıp yatacağım ya.
Takılınca takılır ama ne?
Ha?
Takılınca takılıyor ama.
Tamam takılsın. Düşmesin yeter artık. Alıp bir yere yine bir yere bir yere koymalıdır. Aa, ene yığınap koysa oynaklı.
Ben giyken ayakkabımı.
Sana güle güle giy.
Benim babam nerede? Babam bana.
Babanıza teşekkür edersiniz gelince, değil mi?
Babam nerede?
Evet. Hepsini baban almış.
Bizi de babam nerede?
Oldu.
Hepsini baban almış. Sana güle güle giy. Bastırmadan sil, bastırmadan.
Ne?
Bastırmadan sil.
Bir şey yok burada işte.
Ne?
Benim babamdan bir şey yok babamda. Maymunun üzerine bindim.
Hı. Kette mi Yasemin?
Maymunun üzerine bindim.
Kette gibi.
Arkası ketteki gibi ama bir şey olmaz.
Değiştirelim onu.
Kaç aldınız ki bunu?
otuz dokuz.
Yok ya otuz sekizden falan küçük oldu daha.
Çıkıp gider
Kalırsın. Ben onu çorap.
Ay yürü bana ikisini hem giyip ayağın leşe çıktı toprağına.
Çoraptan da çorap hep kaygan oldu o çoraptan.
Ben de büyük olmasın da.
Çok da içindekini alalım.
Gelin çocuklar fotoğraf çekelim. Gelin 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 gelin. Gelin. Arabanızı önünüze koyun. Gelin gelin ayınızı da getirin.
Ece siz ne mezat etmediniz, giyinmediniz.
Ayınızı da getirin. Gel.
Aleyna sen de şeye geç.
Ayını da ayını ayını da ver ayını da ver.
Hadi. Ece'nin yanına geç Aleyna. Sen, sen de hadi.
Ne bak
Sen hem gel, özün hem gel.
Az durun.
Bekle anne, bekle çekme arabamı git.
Sen hem böyle gel, böyle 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 gel Sevinç.
Ne?
Allah Aleyna nereye gittik?
Buradayım ya.
Tamam.
Alanın üzerine dökülmüş.
Şuna inamını kitap koy, arabasını da koy.
Gel Aleyna şuraya. Yok burada ıslaklık hadi.
Lalima bana bak.
Bakın gülelim. Ha.
Çek.
Çekiyorum. Cheese yazın. Giy, peynir. Deyin.
Pe peynir.
Peynir. Evet.
Peynir. Gül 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 gül. Otur otur otur.
Peynir. Evet. Peynir.
Tamam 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 peynir.
Peynir.
Hediyeniz hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oynayın.
O zaman alırım o kendine.
Peynir. Güle güle.
Peynir.
Hadi ayakta düşelim şimdi. Ayakta, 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 ayakta.
Peynir.
Gelin.
Peynir.
Gelin, gelin.
Ver bakayım.
Siz o kenarında gel.
Dur Aleyna ya.
Gel, gel, gel. Onu araban koy, arabanı şuraya koy.
Gel şuraya.
Ya anne vermiyor.
Hadi gel istiyorum. Çekeyim.
Arab, dur, dur. Gelin, gel.
<laughs> Video çek istiyor.
Tut. Kulağından tut, kulağından tut. Peynir ver.
Aleyna biraz aşağıda tut. Ay.
Peynir.
Heh.
Senin kulağından tut.
Ne yapın?
Bana bakın.
Peynir.
Bakın bey.
Bir, iki, üç.
Dört.
Dur.
Dur, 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 dur. Peynir ver.
Lalima bana bak bak.
Peynir. Peynir.
Tamam.
Zıplama Aleyna.
Bunların ikisini yamal indi, ikisini, ikisini, ikisi düşsün, ikiniz.
Gel, iki, dur bakayım oraya, durun bakayım siz.
İkiniz durun indi, ikiniz. Aleyna.
Hadi resminizi çekim Aleyna, hadi sonra işim var.
Tamam, ikiniz, ikiniz durun. Gel, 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 kalk.
O zaman ben böyle.
Büyüdüğünüzü göreceğiz. Büyüyünce dur. Öyle değil, gel. Gel, dur burada, dur.
Tamam hadi dur oraya Lalima.
Bekle.
Dur oraya.
Dur.
Oraya sen de dur düzgün.
Gel, herkes bir kenarda.
Çıkar onu Aydın. Bak bu ağacı düşürecek.
Kafan güzel düşmez, dur. Dur, almayın, dur. Ben şöyle tut.
Yeah.
Dik tutabilirsin, dik. Gül, gül, gül.
Lalima bak.
Bakayım.
Lalima bak.
Hadi peynir, peynir. Ne ne, bura, bura.
Peynir. Peynir.
Gül.
Peynir.
Poz, poz, poz.
Peynir.
Poz verin böyle.
Poz.
Peynir. Peynir.
Buna bak, buna bak.
Peynir.
Tamam yeter yeter.
Peynir.
Oynayın şimdi.
Oynan, oynan, oynan kızım, oynan, dur. Hadi güle güle oynayın. Babana gelince teşekkür ederim.
Kole, kole, kole. Ayakkabı çok güzel.
Gel bak sana.
Sen hiç halayı yazsana, halayı yaz oynadılar. Ne oradaki?
Ağacın Yılmaz açtı.
Tamam halayı yazıyor, kırmızı halayı.
Korkumuz olay nerede kaldı?
Yazsan çıkardı.
Aha benim YouTuber açmış video atmış.
iki bin yirmi altı, iki bin.